Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel. DW Haber'e hoş geldiniz. Katar Dışişleri Bakanlığı Gazze'de İsrail ile Hamas arasındaki ateşkesin yarın sabah yerel saatle 7'de başlayacağını duyurdu. Ateşkes 4 gün sürecek. Yakınları toplu mezarlara gömülen Filistinliler ise kalıcı ateşkes istiyor. DW Haber başlıyor. Bugünkü diğer konu başlıklarımız ise şöyle. Türkiye'de çalışanların neredeyse yarısına yakını asgari ücretle geçinmek zorunda. Bu nedenle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan'ın 2024'te asgari ücrete tek zam yapılacağı mesajı tepki çekti. DİSK Genel Başkanı Çerkezoğlu, dünyanın hiçbir yerinde asgari ücret bu kadar çok konuşulmaz diyor. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, kendisine yönelik Osmanlı'yı hedef gösterme ve kilise çanı kaybetme gibi soruşturmalarla gündemde. Peki bu soruşturmaların arka planında ne var? Kimine göre yerel seçim öncesi belediyelere baskıların ilk adımı, kimine göre ise AKP'nin bir taktiği. HEDEP milletvekili Sinan Çiftyürek, Diyarbakır'ın ortasında silahlı bir kişi tarafından tehdit edildiğini açıkladı. Her noktada güvenlik kameraları olduğuna dikkat çeken Çiftyürek, polisin isterse şüpheliyi yakalayabileceğini savunuyor. Peki 71 yaşındaki milletvekilini kim, neden tehdit etti? Gözler Orta Doğu'da İsrail ile Hamas arasında varılan geçici ateşkes anlaşması çerçevesinde rehine takasının yarın gerçekleşeceği belirtiliyor. Bu görüşmeler sürerken Gazze şeridinde binlerle ifade edilen ölümler nedeniyle Filistinliler toplu mezarlara gömülüyor. Son olarak İsrail ordusu Gazze şeridinin en büyük sağlık tesisi Şifa Hastanesi'ne baskın düzenledi. Hastanenin direktörü Ebu Salmiya ve çok sayıda sağlık personelini gözaltına aldı. Tüm bunlar nedeniyle UNICEF'e göre Gazze şeridi çocuklar için dünyanın en tehlikeli yeri.
İsrail'in Gazze'ye misilleme amacıyla başlattığı bombardımanı sürerken saldırılarda hayatını kaybeden Filistinliler Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus'ta toplu mezarlara gömülüyor. Yetkililer kuşatma altındaki bölgedeki tüm mezarlıkların dolu olduğu uyarısında bulunuyor. İsrail ile Hamas arasında Katar'ın arabuluculuğunda üzerinde uzlaşmaya varılan ateşkes anlaşması çerçevesinde yapılacak rehine takasının ise en erken Cuma günü gerçekleştirileceği belirtildi. İsrail ve Hamas arasında varılan uzlaşma tarafların çatışmalara 4 gün ara vermesini, Hamas'ın 50 rehineyi serbest bırakmasını, İsrail'in 150 Filistinli mahkumu salıvermesini ve Gazze şeridine insani yardım ulaştırılmasını öngörüyor. Ancak birçok Gazze'li İsrail ile Hamas arasında yapılması planlanan ateşkese güvenmediklerini ifade ediyor. Gazze'lilerin talebi geçici bir ateşkes yerine tam bir ateşkes.
توقف الدم هذا وتخلص اولادنا خلصوا.
Bu ateşkes ne işe yarayacak? İnsanlar her halükarda yerlerinden ediliyor. Bize ne faydası var? Ateşkes istiyoruz. Akan kanı durdurmak için ateşkes istiyoruz. Çocuklarımız kayboldu. Biz annelerin çocuklarımıza bakacak gücü kalmadı. Artık ne enerjimiz ne de sabrımız var. Çocuklarımıza ne diyeceğiz? İnsanların yerlerinden edilmesi için sahte bir ateşkes mi? İnsanlar her iki şekilde de yerlerinden ediliyor. Farklı yerlere bakın. Tam bir ateşkes ve tüm bu suçların durdurulmasını istiyoruz. Sadece bir gece huzur içinde uyumak istiyoruz. Sadece bir gece.
بدنا احنا ننام ليلة ليلة ننام بامان، ليلة ليلة ننام بامان.
Gazze'de insani durum kötüleşirken El Şifa Hastanesi'nden acil durum çağrıları yapılıyor. Hastaneyi ziyaret eden Dünya Sağlık Örgütü ekibi hastanenin ölüm bölgesi haline geldiğini ifade etmişti.
يعني هو النداء الأخير الذي
Bu Eşfa Tıp Kompleksindeki ana jeneratörün kapatılmaması için son çağrıdır. Eğer bu jeneratör durursa bir sonraki duyuru yeni doğan ünitesindeki kuvözlerde bulunan bebeklerin yanı sıra solunum cihazlarındaki, yoğun bakım ünitesindeki ve ameliyathanelerdeki hastaların ölümleri olacaktır.
من هم على أجهزة التنفس الصناعي في أقسام العناية المركزة.
Hamas'ın kontrolündeki Gazze'deki Sağlık Bakanlığı Salı günü yaptığı açıklamada İsrail'in 7 Ekim'den bu yana sürdürdüğü saldırılarda aralarında en az 5600 çocuğun da bulunduğu 14.000'den fazla kişinin öldüğünü bildirdi. Geçen hafta Gazze'yi ziyaret eden UNICEF direktörü de
Refakatsiz olarak hastanelere gelen yerinden edilmiş çocukların sayısının arttığına dair haberlerden özellikle endişe duyuyoruz. Bu çocuklar savunmasız durumda. Acilen tespit edilmeli, geçici bakımları ve aileyle yeniden birleşme hizmetlerine erişimleri sağlanmalıdır.
Access to family tracing and reunification services.
Türkiye'de çalışanların neredeyse yarısına yakını asgari ücretle geçinmek zorunda. Bu nedenle asgari ücrete yapılacak zam milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiriyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan 2024'te asgari ücrete tek zam yapılacağını işaret etti. Ve bu açıklamaya büyük tepki geliyor. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, dünyanın hiçbir yerinde asgari ücret bu kadar çok konuşulmaz diyor.
2024'te Aralık'ta belirlediğimiz asgari ücret bir yıl boyunca geçerli olacak demek, bu konuda ısrar etmek milyonlarca işçiyi, emekçiyi açlıkla, yoksullukla yüz yüze bırakmak demektir.
Sosyal Güvenlik Kurumu'na göre Türkiye'deki çalışanların %42'si asgari ücretli. Kayıt dışı istihdamı hesaba katan araştırmalara göre ise bu oran toplumun %50'sine karşılık geliyor.
Dünyanın hiçbir yerinde asgari ücret bu kadar çok konuşulmaz, gündem bile olmaz. Fakat Türkiye'de çalışanların yarısından fazlası asgari ücretle çalıştığı için, bir ortalama ücret haline geldiği için asgari ücret son derece önemlidir.
Bu kadar çok kişi asgari ücretle çalışıyorsa artık o bir asgari ücret değil, ortalama bir ücrettir. Biz şu anda asgari ücret diye adı asgari ücret ama ortalama bir ücreti konuşuyoruz. Şimdi ortalama ücret olduğu için de asgari ücret çok düşük kalıyor.
Her yıl Aralık sonunda ilan edilen ve Şubat maaşlarına yansıtılan asgari ücret zammı çalışanların cebine girmeden eriyor. Asgari ücret 2023 yılında iki kez zamlanmasına rağmen dolar bazında %13 değer kaybetti. TÜİK verilerine göre yıllık enflasyon %61, bağımsız araştırmacılardan oluşan ENAG'a göre ise %126.
Ama şu anda Türkiye'de ne konuşuluyor? Asgari ücrete yüzde kaç zam gelir? Bunun çok önemi yok. Aslında enflasyonun düşmesi gerekir ki bugün çarşıda, pazarda, sokakta gidip sorsanız çok kişi ya benim aylığıma da zam yapmayın ama yeter ki fiyatlar da artmasın der.
Enflasyon tek haneli rakamlara düşene kadar asgari ücretin ve bütün ücretlerin yıl içerisinde 4 kez gözden geçirilmesi, güncellenmesi, revize edilmesi şart.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarına Aralık ayının ilk haftasında başlayacak. Peki 2024 yılında geçerli olacak asgari ücret için tahminler ne?
Asgari ücrete %50'ye yakın, belki %50'nin biraz daha üstünde bir artışın olacağını öngörüyorum. Neye istinaden? 2022 yılının Ocak ayında asgari ücrete %50.51, 2023 Ocak ayında da %54.66 oranında bir artış yapılmıştı.
DİSK, enflasyon, gıda enflasyonu, açlık ve yoksulluk sınırı gibi parametreleri dikkate alarak hazırladığı asgari ücret tavsiye raporunu önümüzdeki hafta açıklayacak.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, kendisine yönelik Osmanlı'yı hedef gösterme ve kilise çanı kaybetme gibi soruşturmalarla gündemde. Soruşturmaların gerekçelerinden biri 14 yıl öncesine, diğeri ise 15 ay öncesine dayanıyor. İzmir'de bu soruşturmaların amacı sorgulanmaya başlanırken kimine göre yerel seçim öncesi belediyelere baskıların ilk adımı, kimine göre ise AKP Soyer'i rakip görmek istediği için mağduriyet yaratmak amacıyla soruşturmaları açıyor. DW Haber'e konuşan Soyer'e göre bu soruşturmalar bir akıl tutulması.
Cumhuriyete ve onun
CHP'nin kalesi olarak adlandırılan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı Tunç Soyer bir süredir hakkında açılan soruşturmalarla gündemde. Soyer, 14 yıl önce Seferihisar Belediye Başkanı olduğu dönemde Rum Kilisesi'ne ait çanı Yunanistan Konsolosluğu'na verdiği iddiasıyla hakkında soruşturma açıldığını duyurdu. Soyer bu konuda bilgisi olmadığını savunuyor. Bundan önce de 9 Eylül 2022'de yaptığı konuşmadaki ifadelerine yönelik konuşmadan 15 ay sonra bir soruşturma açılmıştı. Soyer o dönemki konuşmasında 100 yıl önceydi. Bu toprakları yönetenler gaflet, delalet ve hatta hıyanet içindeydi. Sadece saraylarındaki saltanatı korumak için bütün bir milleti ateşe attılar. İnsanlık onurumuzu, bağımsızlık tutkumuzu ve yaşam hakkımızı ayaklar altına aldılar, teslim oldular. Ve bir sabah emperyalist ülkeler kirli emelleriyle güzelim şehrimizi işgal etti demişti. Bunun üzerine İçişleri Bakanlığı'nda Osmanlı Devleti'ni hedef gösterip halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek iddiasıyla soruşturma açılmıştı.
Ancak bu sözler aynı zamanda Atatürk'ün Nutuk'taki ifadeleri. DW Haber'e konuşan Tunç Soyer, soruşturmaları anlamakta zorlandığını ifade ederek iki soruşturmada akıl tutulması, Atatürk'le ilgili olan 100 yıl önce kapanmış bir hesaplaşmayı yeniden açmaya çalışan bir inisiyatif gibi gözüküyor. Saltanat kapandı ve bitti. İktidar seçim kampanyasını başlattı. Bu tarz soruşturmalar artacak, adaylar yıpratılmaya çalışılacak, dedi. Soyer, belediye işleriyle ilgili bir şey bulunamayınca başka konuları zorladıklarını kaydetti. Şimdi yerel seçim adaylarının belirlenmesine 1-2 ay kala Soyer'e karşı bu adımların neden atıldığı tartışılıyor.
Soruşturma açılacaksa pek çok konu var. Önceki gün Sayıştay raporları açıklandı. Hani İzmir'le ilgili, İzmir Büyükşehir'le, bütün ilçe belediyelerle ilgili. Yani inanılmaz tespitler var, Sayıştay'ın bulguları var. Onların herhangi biri üzerinden de bir sürü soruşturma açılabilir. Bir saldırı sanki diğer taraftan da böyle bir algı da var. Yani AK Parti yine seçim satına girildikçe özellikle de CHP'nin simge kentlerinden biri olan İzmir'de orayı germeye çalışıyor. İşte soruşturmalarla vesairelerle diye bir yorum da yapılıyor.
Soyer, CHP'nin en güçlü olduğu büyük şehirlerden olan İzmir'in başkanı olsa da adaylığı henüz net değil. DW Haber'in CHP kaynaklarından edindiği bilgiye göre 11 CHP'li büyükşehir içerisinde İzmir, Muğla ve Hatay büyükşehir belediyeleri ile ilgili şikayetler ve memnuniyetsizlikler var. Yapılan anketlerde de İzmir başta olmak üzere oylarda gerileme var. İYİ Parti'nin aday çıkarmasıyla birlikte şehirde dengelerin değiştiği, ayrıca HEDEP'in de aday çıkarması durumunda Soyer'e yönelik tepki oylarının bu adaylara kayıp AKP'nin aradan sıyrılabileceği yorumları da yapılıyor.
Türkiye'nin 3. büyük kentinin Büyükşehir Belediye Başkanı'nın belirlenmesi süreci, karşıda işte siyasi partiler, işte AK Partisi, CHP'si, bu tarz komplolarla bunca şeyin kenara konup da sadece hani bu komplolarla bunları anlatmak, açıklamak bana biraz tuhaf geliyor ya. Yani ama yani soruşturmaların da varlığı da tuhaf. Yani bilmiyorum, beklemek, görmek gerek galiba daha çok. Bir de şeyi de AK Parti'de de inanılmaz bir sessizlik var İzmir'de.
Ankara ve İzmir kulislerinde AKP'nin de CHP'nin Tunç Soyer'i aday göstermesini istediği ve bu nedenle mağdur göstermek için bu soruşturmaların açıldığı iddiası da dillendiriliyor.
Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Van Milletvekili Sinan Çiftyürek, Diyarbakır'ın en merkezi yerinde silahlı bir kişi tarafından tehdit edildi. Geçmişte öldürülen Kürtlere dikkat çeken Çiftyürek, bunun kendisine yönelik ilk tehdit olmadığını belirterek endişesini dile getirdi. Her noktada güvenlik kameraları olduğuna dikkat çeken Çiftyürek, polisin isterse şüpheliyi yakalayabileceğini savunuyor. Peki 71 yaşındaki milletvekilini kim, neden tehdit etti?
O arada sokan başla aniden bir şahıs önüme fırladı. Yeleği açtı zaten, yeleğini açtı. Silahı yanında da değil, önünde duruyor. Silahını gösterdi bana. Yüz yüze geldik. Ben önümdeki yoldaşa seslendim. Ya dedim ki bu şahıs bana silah gösteriyor.
HEDEP milletvekili Çift Yürek uğradığı silahlı tehdidi mecliste düzenlediği basın toplantısında aktardı. 17 Kasım akşamı Diyarbakır'daki Kürdistan Komünist Partisi binasından bir arkadaşıyla çıkan Çift Yürek tehdit edilmiş. Silahını Çift Yürek'e gösteren ve kimliği bilinmeyen kişi daha sonra kayıplara karışmış. Çift Yürek'e göre tehdidin sebebi mecliste Kürt sorununa yönelik yaptığı konuşmaları.
Bizim halkımıza, aydınlarımıza, siyaset kadromuza 100 yıldır zaten silah gösteriliyor. Olanlar biliniyor zaten. 100 yıldır ne yapıldı? Koçgiri'den ta Dersim'e, ta Digor'a neler yapıldı? Faik Bucak'tan ta Tahir Elçi'ye değil mi? Uğur Mumcu'dan Hrant Dink'e neler yapıldı biliniyor. Siyaset kadrosuna, aydınlara, halkımıza bunun çözüm olmadığını sizin aracılığınızla bir kez daha dile getirmek istiyoruz. Biz bize çözüm gösterin, çözüm yeri gösterin diyoruz. Silah göstermeyin.
Çift Yürek'in resmi koruması yok. Yaptığı açıklamadan sonra da kendisine koruma tahsis edilmemiş. Savcılığın olayla ilgili resen bir soruşturma başlatıp başlatmadığı ise henüz bilinmiyor.
Sinan Bey mecliste o açıklamayı yaptıktan sonra aslında resen harekete geçmeleri lazım savcılığın da diğer görevlerinde. Ama geçip geçmediklerini bilmiyoruz biz.
Her noktada güvenlik kameraları olduğuna dikkat çeken Çift Yürek, polisin istemesi halinde şüpheliyi yakalayabileceğini savunuyor. Daha önce de tehdit ve saldırılara uğrayan Çift Yürek endişeli.
O açıdan endişe etmek, kaygılanmak, siyaset kadrosunun, hele de Kürt siyaset kadrosunun muhalifsen, Kürt muhalifisen tabii ki kaygı duyuyoruz, tabii ki endişe duyuyoruz. Ama bu bizim halkımızın haklı davasında geri adım atacağımız anlamına gelmiyor. Asla. Bunu bekliyorlarsa bizden beklemesinler. O nedenle dedik, bize silah göstermeyin, bize çözüm adresi gösterin. Biz çözümde ısrar edeceğiz. Demokratik çözümde, barışçıl çözümde bunun adresi meclistir diyoruz.
Milletvekili Çift Yürek, pazartesi günü Diyarbakır'da olayla ilgili suç duyurusunda bulunacak.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yayındaki içeriklerimizi ve daha da fazlasını YouTube ve Instagram kanallarımızdan izleyebilirsiniz. DW Haber'le yarın tekrar 6:15 karşınızda olacağız. İyi akşamlar, hoşça kalın.